Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir ajur göstereceğim. Bu ajur kenar ajurundan ziyade orta ajurlarda kullanılıyor ama süs olarak daha sonradan da kenar ajur olarak da kullanabilirsiniz. Ben hardanger nakışına yavaş yavaş başlayacağım. Yeni projeler göstereceğim. Ona geçmeden önce size minik minik böyle minik ajurlar göstermek istiyorum. Bu ajuru da şimdi size verevine örme ajuru ismi. Verevine örme ajur dediğimiz verev atımlarla ikili örgü yapıyoruz. İkili çift örme dediğimiz örme tekniği bu. Bunu göstereceğim size. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapıyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup zil işaretine basıp bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlar bölümüne nokta dahi olsa bir yorum bırakırsanız bana çok çok destek olmuş olursunuz. Bu ajurun yapımına geçelim. İğneme iki kat muline taktım. Her zaman olduğu gibi tek kat kuka ipliği de kullanabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar hardanger nakışlarını ben şu anda size ajurlarını teker teker gösteriyorum. Sonrasında şablonu nasıl okuruz, ortayı, kumaşın ortasını nasıl buluruz, kenardan nasıl başlarız, ortadan nasıl başlarız, onları da ayrı ayrı anlatacağım. Şimdi başlayalım. İğneyi batıyoruz. 4 iplik aşağıya sayıyoruz. Battığımız yerden 4 iplik aşağıya doğru şöyle biraz mesafe verelim çünkü yan tarafa da geleceğim. 2, 3, 4 iplik sayıyoruz. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4'ten çıktım. Buradan geçtim. Şimdi iğneyi çıktığım yerden tekrar batıyorum. Şimdi 4 tane yan yana 4 tane atım yapıyorum. Bu birincisi oldu. Yan yana 4 tane 4 iplikten 2, 3 ve 4. Şimdi dördüncüyü attım. Aşağıdan çıkıyorum. Bu sefer 8 tane iplik yapıyorum. İplik atımı yapıyorum. Şimdi burası 4 taneydi. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, pardon bir tane atladım bu tarafa doğru. Hiç atlamadan 3, 4 ve 5. Şimdi tekrar 4 tane 4 iplik yapıyoruz. 4 tane 4 iplik, 5 tane 8 iplik, 4 tane 4 iplik. 1, 2, 3, 4 ve 4. ipliği attım. Şimdi en son çıktığım yerden 4 iplik sağa doğru 1, 2, 3, 4 iplik çıktım. 4 iplik yukarı 1, 2, 3, 4. Bu işlemi, buradaki işlemi aynı şekilde buraya tekrarlıyorum. 4 tane 4 iplik, 5 tane 8 iplik, 4 tane 4 iplik yapıyorum ve dönüyorum. Evet, bu şekilde 2 tane yaptım yan yana, 2 tane yapıyorum. Şimdi iğneyi battığım yerden aşağıya doğru, daha doğrusu sağa doğru 4 iplik, 1, 2, 3, 4 iplik, aynı deliğe batıyorum. Yukarıya çıkıyorum yanına hemen. Yan yana 4 iplik, 3 ve 4. Şimdi arkadaşlar çıktım. Yukarıya doğru 8 iplik. Şurayı ortak kullanacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve şurası, şuradaki 8 ile buradaki 8'in deliği ortak olacak ve buraya 5 tane 8 iplikten 5 tane susma yapıyorum. Susma neydi? Çıktığımız yerden ileriye doğru bir atım atmak demekti. 2, tek başına susmayla da, susma tekniğiyle de tek başına hardanger nakışı yapabiliriz. İlla ajur olmasına gerek yok. Şimdi 4 iplik, 1, 2, 3, 4 iplik, 1, 4 tane 4 iplik yaptım. Şimdi yukarıya doğru çıktığım yerden yukarıya doğru 4 iplik sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Buradan çıktım. Yukarıya doğru 4 iplik, daha doğrusu sola doğru. Ben şimdi yukarıya derken arkadaşlar bazen videolarda şey oluyor. Hani aşağı doğru, yukarı doğru. Hani içeriye doğru yaptığım için her içeriği yukarı olarak kabul ediyorum. Sola doğru yani. 1, 2, 3, 4. Şimdi aynısını buraya yapıyorum. Sonra dönüyorum. Burada bir kare oluşturacağım. Yani şuraya yaptığımı dört tarafa yapıyorum ve dönüyorum.
Ben bu şekilde dört bir tarafını yaptım. Şimdi ajuru keseceğimiz yuvayı oluşturmamız gerekiyor. Tekrardan iğneme iki kat muline takıyorum. Şimdi arkadaşlar şu beşincinin tepesinden bakın şöyle 8 tane 5 iplik attık ya, 8 iplikten 5 tane susma yaptık. Şimdi beşincinin tepesinden şuraya çıkacağım. Şimdi 4 iplik sayıyorum buradan yukarı. 2, 3, 4 batıyorum. Tam buradan çıkıyorum. Arkadaşlar beyazın tonu farklı olabilir. Deminki ipliğim artık bitti tamamen. Şimdi tekrardan çıktığım yere batıyorum. Bu şekilde. Yan yana 4 tane 4 iplikten atım yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane yapıyorum. Bir yandan şablona bakıyorum. Size daha sonradan şablon okumayı öğreteceğim arkadaşlar. 3, 4. Şimdi şu alttaki 4 tane atım yapmıştık. Bakın 1, 2, 3, 4 iplikten 4 atım yapmıştık. En başındakine batıyorum. Yani buradan gelen atımla buradan gelen atımı ortak olarak kullanıyoruz deliğine. Burası 8 iplik olmuş oluyor toplamda. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın arkadaşlar 5. de buradaki susmanın tepesine denk gelmiş oluyor. 5 tane 8'li atım yaptım. Şimdi 4 tane yapıyorum. Aşağı doğru sayıyorum. 1, 2, 3, pardon bir dakika. 1, 2, 3, 4. Buradan çıkıyorum. Buradan 4 tane dörtlü susma yapıyorum. 4 iplikten susma yapıyorum. 1 oldu. 2 oldu. 3 oldu. Ve dördüncüyü buradaki susmanın tepesinden çıkıp 4 iplik yukarı batıyorum. Burası bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bu sefer buradaki 5 atımın, 5 tane 8'li atımın en yukarısından çıkıyorum. Burası 4 iplik olmuş oluyor arkadaşlar. Saydığınız zaman 4 iplik.
ve 4. Şimdi buraya geliyorum. Bu aşağıdaki dörtlü susmanın en başına geliyorum. 5 tane 8 iplikten susma yapıyorum. Aynı bu şekilde burayı, burayı ve dört bir tarafını yapıyorum ve ajur kesmeye başlıyoruz. Evet, bu şekilde hazırladım. Bakın arkadaşlar, aslında iç içe iki tane tuğla şeklinde olmuş oldu. Bunları tuğla olarak görürsek bunu bu şekilde yan yana su halinde de yapabilirsiniz. Su şeklinde de yapabilirsiniz. İki sıra yapıp ortaya da yapabilirsiniz. Daha detaylı uygulama bölümünde anlatacağım zaten. Uygulamaya geçerken anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada bir gördüğünüz gibi bir karemiz oluştu. Şimdi buraya bir ajur yapacağız. İstediğimiz herhangi bir ajur yapabiliriz ama ben size şimdi verevine çift sarma tekniğini hardanger nakışında anlatacağım. Şimdi ajur yapabilmek için iplik kesiyoruz. Şimdi burada 12 tane kumaşın ipliği var. Şu susmayla şu susma arasında içinde 12 tane, 12 tane, 12 tane olacak şekilde kare olduğu için kumaşın ipliği var. 4 tane kumaş ipliği keseceğim. 4 tane kumaş ipliği bırakacağım. 4 tane kumaş ipliği keseceğim arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. En dipten başlıyorum. İkişer ikişer kesiyorum. 2 kestim. 2 kestim. Şimdi 4 tane iplik bırakıyorum. 1, 2, 3, 4 bırakıyorum. 5.'den sonra bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet. Buradan 4 iplik, kumaşın 4 ipliğini kesiyorum. Kestim. Şimdi çeviriyorum. 4 tarafını aynı şekilde uyguluyorum. 4 iplik kesiyorum. 2. Bu şekilde hazır hale getirdim. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane makas kaçtı. Fazla kestim. Onu düzeltmeyi bir dahaki videoda göstereceğim size. Daha sonraki videolarda. Şimdi kazayla kesebiliyoruz böyle küçük yerleri. Bunu kurtarmanın bir yolu var. Onu bir dahaki videoda göstereceğim. Şimdi şuraları güzel keselim. Susmaları kesmeyin ama keskin bir makas kullanın. Benim bugün makasım bana birazcık kötülük yaptı. Bu şekilde hazır hale getiriyoruz. 4 iplik kenarlardan, 4 iplik kenarlardan kesiyoruz. 4 iplik ortada bırakıyoruz ve bu şekilde hazır hale getiriyoruz. İğneme 2 kat muline takıyorum. Düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi. Şimdi kumaşımı ters çeviriyorum, kasnağımı. Şu aralardan kumaşımı, ipliğimi yürütüyorum. Bakın şuradan bir iplik yürütüyorum. Aradan geçirdim ipliğimi ve tam şunların hizasına geldim. Buraya geliyorum.
Şimdi kasnağımın yüzünü çeviriyorum. Bakın buradayım şimdi. 2 iplik solda, 2 iplik sağda. Şimdi ayırıyorum. Burayı yukarıya kadar sarıyorum. 2 iplik sarıyorum. Şu şekilde sarıyorum. Sıkı sıkı sarıyorum. Şöyle bir kere daha sarıyorum. Buradayım. Şimdi alttan buraya geçiyorum. Şuraya geçiyorum. Yandaki 4 tane iplik var ya, ikisinin arasından geçtim. Burayı bu şekilde en sona kadar sarıyorum. Sardım. Şimdi buraya geçiyorum. Burayı yukarıya kadar sarıyorum. Daha doğrusu sola kadar. Bu şekilde sarıyorum. En tepeye geldim. Şimdi buraya 2 iplik 2 iplik aşağı kadar sarıyorum. Sonra sola geçiyorum. Bu ipliği sarıyorum. Bu tarafa geçiyorum ve dört bir tarafını bu şekilde sarıyorum ve dönüyorum. Evet, bütün yerleri ikişer ikişer sardım. Şurayı ben gizli sardım arkadaşlar. Göstermek için size daha sonra göstereyim. Şimdi iğnem bakın arkadaşlar burada. İpliğim burada. Kasnağımı çeviriyorum. İğnemi şuraya, şu köşeye getiriyorum. Susmaların arasından getiriyorum. Ters çeviriyorum kasnağımı. Şimdi tam buradan bakın arkadaşlar, şurada iki tane 4 iplikli susma var ya. İkinci iplikten susmanın yanındaki, bakın susmayı attığımın ikinci ipinden iğnemi çıkıyorum. Tam ortaya batıyorum bu şekilde.
Bu sefer buradaki, bakın buradaki, şöyle göstereyim. Şurasından hemen çıktım. Tekrar, pardon arkadaşlar bir saniye. Şimdi burayı bir dönmem gerekiyor tabii ki. Şöyle bir kere aradan dönüyorum. Burayı sıkıştırmak için. Şöyle. Tekrar aynı yerden, aşağıdan aynı yerden çıkacağım. Bakın şimdi buradan geldim. Şimdi demin gösterdiğim yerden çıkıyorum. Bunu yapmazsak olmaz. Şu şekilde. Şimdi buradan aynı yere batıyorum. Şöyle battım. Aradan çıktım. Şimdi arkadaşlar burayı bir alttan bir üstten olacak şekilde örüyorum. Böyle bu şekilde örüyorum. Örüyoruz böyle arkadaşlar. Bu da verev örme arkadaşlar. Bu şekilde en sona kadar örüyoruz. Verev olduğu için ilk başlarda biraz zor örülüyor ama sonuçta örülüyor. Şöyle bitirdik burayı. Şimdi susmanın altından ta bu köşeye kadar bu sefer gideceğim. Bakın buradayım. Geldim. Şimdi bakalım iğne nerede? Buradayım. Şimdi buradan çıkıyorum. Ortaya battım. İğnemi şu şekilde attığım ipliğin altından şöyle bir kere geçirdim. Bir kere daha geçirdim. Hemen buradan çıkıyorum. Bakın buradan çıkıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Ve buradan örmeye başlıyorum arkadaşlar.
Kenarlardan ortaya doğru batıyorum. Dört bir tarafı bu şekilde örüyorum. Dört bir tarafını aynı şekilde yapıyorum ve dönüyorum. Bu şekilde verevine çift sarma. Çift sarma dediğimiz şu verev ikili sarmalar, ikili örme ajur diyelim. Örerek yapıyoruz. Verevine örme ajur, verevine sarma ajur diyelim. Bu şekilde olmuş oluyor. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni _Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.